ellilik bir tasarruf sağladım. Bir başka firmamız diyor ki bizim size atadığınız, sanayiden atadığınız izleyici bize üç tane yeni müşteri bulmamız için referans oldu. Yani bu anlamda aslında çok da küçümsenmeyecek, zaman içerisinde firmalarımıza yeni referanslar, yeni pazarlar sağlayabilecek bir katkımız olduğunu da düşünüyoruz.
Evet. Peki harika işler çıkarmışsınız. Verdiğiniz örneklerden de belli, isimlerden de belli. E, ve projeleriniz ortada zaten. Bir anlamda vakıfsınız. Bir ticari kaygı gütmediğiniz için bu anlamda e, daha çok faydalanabilir e, bir kuruluşsunuz. Bundan sonraki hedeflerinizin çizgisi nedir? Hangi doğrultuda gitmeyi planlıyorsunuz? E, yeteri kadar ulaşabildiğinizi de düşünüyor musunuz sanayici toplumuna?
Ee, maalesef ulaşamadığımızı bu ziyaretlerimiz sırasında da görüşmelerimizden anlıyoruz.
Evet.
O da bizim bizim eksikliğimiz. Bunu tabii bir şekilde İzmir'e, Ege bölgesine daha sık gelerek telafi etmemiz lazım. Ee, aslında bizim bundan sonrası için düşündüğümüz çalışmalardan bir tanesi biraz daha rekabetçilik kavramını geniş anlamda düşünmek. Yani biz bugüne kadar yenilik ve teknolojik diye, teknoloji diye konuştuğumuz zaman her seferinde bunu yeni bir ürün geliştirmek, işte biraz farklı olmak gibi algılıyoruz. Ama görüyoruz ki özellikle gelişmiş pazarlarda çevreye uyumluluk, çevre standartlarına uyumluluk, temiz üretim, enerji verimliliği gibi konular ciddi anlamda firmalarımızın çok kısa vadede önüne gelecek konular. Biz bu anlamda şu anda belki de e, Türkiye'nin e, tek programı olarak nitelendirebileceğimiz bir e, temiz üretim e, programını yürütüyoruz. Temiz üretimden kastettiğimiz firmaların üretim süreçlerinde kaynak kullanımını bir şekilde rasyonalize ederek en az atık çıkaracak şekilde bir, e, bir şey yaratmaları, bir süreç geliştirmeleri.
Evet.
Onun dışında biraz daha aslında e, firmalarımızı Ar-Ge sürecinin ötesinde de destekleyebileceğimiz, bugüne kadar bize gelen e, firma projelerinden farklı olarak ama Türkiye için gerçekten ileride, uzun vadede, orta vadede e, önem arz ettiğini düşündüğümüz öncelikli sektörler ki mesela bu sene için yönetim kurulumuzun belirlemiş olduğu sektörler gıda, e, e, sağlık ve e, uyum, çevre e, e, iklim değişikliklerinin getireceği, sanayi üzerinde getireceği problemlere uyum teknolojileriyle ilgili. Mesela su kullanımı, sanayideki su kullanımının teknoloji ve yenilik üzerinden e, azaltılması veya daha verimli hale getirilmesi gibi projelerimizi de destekliyoruz.
Evet.
Firmalarımız bununla ilgili e, çok ayrıntılı bilgileri web sitemizden e, çok kolaylıkla erişebilirler. Onun dışında da her, e, her türlü soruyu zaten arkadaşlarımız e, birebir bir e, iletişimle firmalarımıza e, cevaplamaktan büyük mutluluk duyacaklardır.
Bu özellikle e, firmaların atık su kullanımı işte ya daha çevreci olma hali bizim için çok daha elzem. Çünkü siz muhtemelen bu konudan uzaksınız. Biz e, bizim bir Gediz Havzamız var, Gediz Nehrimiz var ve biz o Gediz Nehrimizi yıllardır bir türlü temiz olarak akıtamıyoruz.
Doğru.
Çünkü Gediz Havzası üzerinde bulunan Manisa, Uşak ve diğer taraftaki il ve ilçeler E, fabrikalar inanılmaz şekilde kirletiyor. Bunun önüne yasal olarak geçilemiyor. Yani bir türlü geçilemiyor. Çünkü e, atık temizlemek için çalıştırılan o işte e, makineler inanılmaz maliyetli, yakıt üretiyor vesaire tüketiyor.
Doğru.
Ve bir anlamda bu, biz bunu temizleyemiyoruz. Yıllardır o Gediz Nehri maalesef sanayi, sanayimiz geliştikçe Türkiye dünyanın en verimli ikinci ovası Gediz Ovası'nı sulayan o Gediz Nehri maalesef yavaş yavaş kirlenmekte. Biz özellikle Gediz bölgesinde sizi bekleriz bu çalışmalarınız için.
Aslında onunla ilgili izin verirseniz çok kısa bir bilgi de vereyim.
Lütfen.
Biz e, kamu kaynağının ötesinde e, son dönemde çok büyük firmalarımızın sosyal sorumluluk projelerini de yürütmek gibi bir, bir misyon üstlendik.
Hı hı.
Bu kapsamda da Bakü-Tiflis-Ceyhan e, Konsorsiyum'un Ceyhan Havzası'ndaki, orası da ayrı bir Gediz Havzamıza çok benzeyen bir havza. Havzasında e, endüstriyel simbiyosis, yani endüstrinin e, atıkları anlamında birbirlerinin atıklarını kullanarak sonuçta e, çevreye e, sundukları atıkları e, en alt en az düzeye indirmeleriyle ilgili bir süreci de, bir demonstrasyon projesini de e, o firmanın sağlamış olduğu sosyal sorumluluk projeleriyle ka, e, yürütüyoruz.
Hı hı.
Oradaki amacımız bir örnek teşkil etmek. Çünkü e, kamuyu ikna etmenin ya da başka şirketleri ikna etmenin önemli bir bir e, taşı da e, o tür projelerin gerçekleştirilebilir olduğunu gör, görmek. İnşallah bundan sonraki o Ceyhan Havzası'ndaki başarımızdan sonra aynı projeyi Gediz Havzamızda da e, başka bir vesileyle uygulamaktan çok mutlu oluruz.
Umarız, biz Egeliler olarak çok istiyoruz. Çünkü bizim en büyük besin kaynaklarımızdan bir tanesi Gediz Havzası. Bütün bunları yaparken e, kamu desteklisiniz. E, bunu biraz açalım isterseniz. Maliyetleriniz var elbette. Birçok insan çalışıyor. E, büyük paralar harcıyorsunuz. bir milyon Amerikan doları kadar e, finanse edebiliyorsunuz. E, nereden geliyor bu kadar parayı? Nasıl bulabiliyorsunuz? Çünkü çok ciddi bir meblağ.
E, Desteğimizle ilgili kaynak yüzde yetmiş beşi genel bütçeden, yüzde yirmi beşi de T T G V'nin kendi yatırımlarından oluşturduğu kaynak, yani kendi fonu döner sermayemizden sağlanarak firmalara veriliyor.
Hı hı.
Burada aslında T T G V olarak maliyetlerimizi, kendi maliyetlerimizi, işletme maliyetlerimizi doğrudan kamudan almıyoruz. Onu da bir şekilde firmalarımıza proje bütçesi üzerinden yüzde üç diyebileceğimiz bir oran üzerinden alıyoruz.
Hı hı.
Bunun firmalarımıza iki yıllık bir proje olarak düşündüğümüzde aslında yüzde bir buçuk gibi bir, yüzde bir buçuk iki arasında senelik dolar üzerinden bir maliyeti oluyor ki biz aslında maliyetimizin biraz güncel şartlarda yüksek olduğunun farkındayız. Ancak bunu şöyle düşünmek lazım. İleride önümüzdeki dönemde faizler tekrar yükseldiğinde bizim maliyetimiz tekrar aynı kalacak. O zaman da firmalarımız için aslında e, yararlanamadıkları e, imkanları telafi edecek bir benchmark olarak, izin verirseniz o tabiri kullanayım, bir benchmark olarak biz her zaman bu desteğimizi yürütmeye devam edeceğiz.
Evet. Evet. Hı hı. Hı hı. Sizinle çalışan firmalar e, sizinle çalıştıkları için sağlam bir referans olarak da gösterebiliyor mu sanayi ortamında, iş aleminde diyelim?
Biz aslında firmalarımızın T T G V logosunu ve T T G V'den destek alarak bu projeyi geliştirdiklerini her vesilede kullanmasından çok büyük mutluluk duyuyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında da T T G V olarak bir projenin desteklenmesi elbette ki o projenin içerik olarak doğrulanması, süreç olarak doğrulanması anlamında da bazı firmalarımız açısından çok tercih edilen bir, bir konu.
Sağlam bir referanstır çünkü.
Bazı durumlarda aslında maddi imkanları yeterli olmasına rağmen T T G V'nin desteklediği bir projeyi yürütmek için de firmalarımızın bize başvurduğunu görüyoruz.
Evet. Peki son, son dakikalarımıza geliyoruz. Hızlı birkaç şey daha sormak istiyorum. Aynı firma, e, sizden birkaç defa bu kredi alabiliyor mu? Bu desteği alabiliyor mu?
Farklı projeler için evet.
Hmm. E, bunun için bir zaman dilimi kısıtlamanız vesaire yok yani.
Hayır. Burada tabii kümülatif olarak firmanın finansal e, gücünü değerlendirmemiz lazım. Yani firmada biriktikçe proje e, bize proje olan yükümlülüğü, onun kümülatif olarak değerlendirmesi, firmanın yararına olarak söyleyeyim bunu, değerlendirmesi gibi bir kriterimiz var.
Hı hı. Anladım. Anladım. Peki şu anda amaçlarınız, e, doğrultusunda olmasa da, e, mucitlere, genç mucitlere veya eline hiçbir şey olmayan sadece sağlam fikrim var diyenlere de günün birinde peki biz de belki size vesile olabiliriz, herhangi bir sanayicimize yönlendiririz, bir kontak vesilesi olmayı amaçlar mısınız bu anlamda da?
Aslında son dönemde biliyorsunuz Sanayi Bakanlığı'nın yürütmekte olduğu Teknogirişim adı altında çok başarılı bir program var.
Hı hı.
Teknogirişimin mezunları diyebileceğimiz genç girişimcilerimizle de beraber çalışmak üzere bazı çabalarımız var. Orada aslında maddi imkanların ötesinde onların yatırımcılara ulaşabilmeleri konusunda bir referans, bir yönlendirici olmak, onları doğru mentorlarla, rehberlerle bir araya getirmek gibi biraz daha maddi olmayan destekleri, T T G V markasının sağlayacağı referans ve güveni nasıl kullanabiliriz diye kendileriyle temas halindeyiz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İnşallah önümüzdeki bir daha sizin programımıza konuk olduğumuzda da onunla ilgili daha somut projelerimizden bahsedebiliriz.
Umarız. Çünkü Karadeniz bölgemiz başta olmak üzere Türkiye mucitlerle dolu.
Doğru.
Yani mesela özel bir televizyon kanalı bir mucit yarışması yapıyor. Enteresan, inanılmaz şeyler ortaya çıkıyor. Biz haber kanallarında zaman zaman farklı vatandaşlarımızın farklı icatlarını ortaya koyuyoruz. Ne kadar doğrudur, ne kadar pazar payına uygundur, ne kadar çok kullanılabilirdir bunu bilmiyoruz elbette ama birçoğumuzun ağzını açıkta bırakan, şaşırtan, böyle enteresan, inanılmaz e, işte icatlar ortaya çıkıyor.
Doğru.
Akla ben soru, soru şu, peki bu niye yararlanamıyor? Ya bu fırsat niye yararlanamıyor? İlla özel sektörden birilerinin mi devreye girmesi gerekiyor büyük firmaların? Bir el, elinden tutan birisinin olması her zaman herhalde belki ondan bir tanesi, hatta yüzde, yüz taneden bir tanesi bile tutsa muhteşem şeyler ortaya çıkabilir bir hikayedir herhalde, değil mi?
Doğru. Çok haklısınız.
Yani on tane e, Tohum atarsınız, bir tane çıkar, o sizi kurtarır. İşte Amerika'nın üç beş tane büyük film markası vardır, Amerika'dır o. Ama bizim Türkiye'nin anlamında böyle bir marka yaratacak bir icadın ortaya çıkması Made in Turkey oldukça başarılıdır.
Çok doğru.
Süremiz doldu. Çok teşekkür ediyorum ben size ama e, sanayiciyle buluşmuşken Yeni Asır T V ekranlarında İzmir bölgesinde varsa söylemek istediğiniz sanayicilerinize, sizin için Türkiye Teknoloji Geliştirme Vakfı ile ilgili bir mesajınız, onları da dinleyebiliriz son birkaç cümle.
Ben teşekkür ediyorum. Biz dediğim gibi aslında İzmir'in yabancısı olmayan bir kuruluşuz ve İzmir'de görünürlüğümüzü artırmak, bilinirliğimizi artırmak bizim için önemli hedeflerden bir tanesi. İzmir'in büyük projelerinde de T T G V olarak bundan sonra yer almamız mümkün olursa, bir katkımız mümkün olursa ondan da çok büyük gurur duyarız. Buradan bütün sanayicileri saygıyla selamlıyorum.
Peki. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, öğleden sonraki oturumda da size başarılar. Egeliler umarız fazla terletmezler sizi. <laughs> Kolay gelsin efendim. Çok teşekkürler katıldığınız için.
Teşekkürler.
Evet sevgili seyirciler, burada sona eriyor Gün Ortası Haber Bültenimiz. Çok önemli bir konu ağırladık. T T G V e, Genel Sekreteri Sayın Mete Çakmakcı bizlerle birlikteydi. Sanayiciler umarız dört gözle e, izlediniz. Çünkü sizin için çok önemli mesajlar vardı. Tekrar görüşmek üzere efendim. Keyifli bir gün geçiriniz. Hoşça kalın.